Hem demirden korkup hem de trene binmekten vazgeçmeyenlerin podcast programı Kellerin Savaşı bir sürüncü bölümüyle tekrar karşınızda Podfresh kanatları altında. Merhaba Onur.
Merhaba. elli üstü falan olduk değil mi? Şu an elli üstünde falan.
Olduk olduk olduk.
Yani elli üstüne denk getiririz bu bölümü.
Bu artık bu artık bu artık elli üstü olur.
Mükemmel. elli haftadır aralıksız süren Podcast Kellerin Savaşı devam ediyor.
Evet. Evet. Aynen öyle. Çok güzel bir şey bu. Bu hafta çok güzel bir sorumuz var.
Hı hı. Tamam.
Yine sadık dinleyicilerimizden olan Simge'den geliyor.
Hı hı.
Bir dinleyelim onun sorusunu. Çok da güzel bir soru. Gündeme de yani yayınlandığı zaman gündemden çıkmış olabilir bu mevzu ama bugünlerin gündeminde de yer tutan bir soru.
Hı hı.
Dinleyelim.
Sevgili keller, bir süredir üzerine makaleler okuduğum, videolar izlediğim, Wikipedia'dan dağarcığımı geliştirdiğim birkaç hususta derli toplu bir soru soracağım sizlere. Son zamanlarda biliyorsunuz Amerika'nın yaptıkları, Çin'in yaptıkları derken uzaya bir takım araçlar göndermeler, yok Mars'a yerleştik, yok Ay'da su bulduk gibi söylemleri çok defa gördük. Özellikle son zamanda hem e, Cumhurbaşkanımızın uzay ajansı ile birlikte yapmış olduğu açıklamalarla birlikte Türkiye'nin de uzay sektöründe atılımlar yapacağını gördük. Ve en son yanlış hatırlamıyorsam Erzincan'da bir müezzinin yapmış olduğu konuşmada uzay mekiğine dair de prototipleri inceledik. Peki sevgili keller, Ay'da yaşam mı yoksa Mars'ta yaşam mı? Yani bilemiyorum. Sonuçta bülbülü altın kafese koymuşlar. Yine de yuvam da yuvam demiş. Yani dünyada mı kalacağız yoksa dünyadan gitmek zorunda kalırsak Ay'a mı yerleşmeli yoksa Mars'a mı yerleşmeli? Bunlar benim kafamı çok karıştırıyor. Ben içinden çıkamadım. Biraz da siz çıkamayın. Hadi öptüm.
Ay mı Mars mı? Onur, hangisinde yaşamak istiyorsun?
Hmm. Vallahi Simge'ye teşekkür ediyorum öncelikle. Çok güzel bir soru sormuş. Uzay maceramızın başladığı günlerde bunu konuşmamız da ayrı bir güzellik.
Tabii.
Hmm, şöyle söyleyeyim.
Bu arada o bu arada çok özür dilerim, sözünü kesiyorum.
Hı.
Simge'yi bir düzeltelim. Bilgi hatası var Simge'nin sorusunda. Bir müezzinin yaptığı <laughs> konuşmada demiş, o prototipi gördük.
Evet.
Uzay mekik. O müezzin değil imam. O konuşma, konuşma değil vaaz.
İmamdı, evet. Vaazdı.
<laughs>
<laughs> Evet. Ben dinleyici, sadık dinleyicimiz Simge'yi üzmek istemediğim için çok fazla bahsetmek istemedim ama lütfen bu ta- tabirleri de biraz bilelim, biraz araştıralım.
Dikkat edelim. Dikkat edelim. <laughs>
Araştırmanı öneririz Simge. Hmm. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Araştırmanı öneririz.
Ağzımla elinde kalem tutan emoji yaptım. Farkında mısın?
<laughs> Evet evet.
<laughs> Böyle o- Araştırmanı öneririm. Hmm. <laughs> Vallahi mükemmel. Bence abi şöyle söyleyeyim. Ben üniversiteyi Antakya'da e, yaşarken üniversiteyi Adana'da yazdım yakın olsun diye, ben Ay diyeceğim.
Hı hı. <laughs> Yakın olsun diye.
<laughs> Tabii oğlum, yakın ya. Tek tek vesait.
<laughs> Tek sebebi bu mu?
Tabii tabii tek vesait.
Tek... Abi ben ben de tam aksi sebeple Mars diyeceğim abi. Ne kadar uzak o kadar iyi.
Sen
Hatta Jüpiter'e falan bile gidebilirim yani. Ne kadar <laughs> uzak o kadar iyi abi.
sen Jüpiter daha mı uzak? Sen biliyor musun gök bilimleriyle alakalı?
Tabii canım.
Ben bir tek burçları biliyorum.
Yani Jüpiter'de
Gök bilimleri. <laughs>
Mars bize en yakın gezegen işte.
Öyle mi? Hmm. Ondan gidiyoruz.
Ondan gidiyoruz. Yani bildiğim kadarıyla öyle. Bize en yakın Mars. Şeye falan gidemiyoruz. Ötekiler çünkü cayır cayır yanıyor bazıları.
Hmm.
O bazıları da çok soğuk.
Bazıları da çok soğuk.
Mars iyi, ılıman. <laughs>
Plüton zaten bir gezegen oluyor, bir olmuyor. Orada bir kalp.
Plüton, Plüton, Plüton kalbimizde yara. Yani Plüton bence hala gezegen. Onun gezegenliğini ben kimseye...
Ben ben ya şöyle söyleyeyim, benim kalbimde de gezegen ama Plüton böyle ayrıldığın eski sevgili gibi. Bazen böyle çok şey olur ya erkek. Erkek zaten biliyorsun iğrenç bir yaratık.
Evet.
Bazen böyle şey yapar ya işte uyudun mu diye mesaj atar.
Ha ha.
Yoklar. Hani dışarıda tabii tabii dış, dışarıda böyle ilişki peşinde koşar, sağa sola yazar.
Plüton'u <laughs> ara ara öyle yoklamak mı gerekiyor? <laughs>
Ama bir taraftan da öbür eskiyi de tutmak ister.
Hı hı.
Onu da koparmaz.
İster, değil mi? Hem pastam dursun hem karnım doysun.
Nasılsın der. Doysun der. Aynen öyle.
Ha,
Plüton'a yapılan muamele budur. Plüton'a bunu yapıyorlar ve ben bunu karşısındayım.
öyle mi diyorsun? Bence Plüton yine eski hak ettiği gezegen unvanını tekrar kazanacak. Şu an geri gezegen ya kazandı değil mi?
Kazan kazandı canım, kazandı tabii canım, kazandı, hata yaptık dedi. Ben eşeğim dedi NASA. Özür dilerim dedi.
Vallahi.
Ona ayıcık aldı, çiçek aldı, bir sürü <laughs> gül aldı.
<laughs> Aşkım bir daha olmayacak mı dedi.
Bir daha olmuyor.
<laughs> Böyle
Söz söz bak yeminler ediyorum dedi. <laughs> Yeminler ediyorum.
her gece yeminler ediyorum.
Her gece yeminler ediyorum dedi. Ve asla ve asla bir daha olmayacak dedi. Ama ondan sonra Elon Musk ne yaptı? Mars'a gönderdi roketi.
<laughs> Elon Musk mı gönderdi Mars'a roketi?
Öyle bir şey vardı ya. Bir, yapıyor ya o bir şeyler. O da ko- iyi patlayacak da.
Peki abi tabii canım çok çok pis patlayacak.
Hah, neydi konu neydi? Ko- Aynen öyle.
Ben o tipler o tiplerden çok bak patlamasını beklediğim iki insan var bu arada. Konudan çıktık ama olsun.
Tamam, hiç sıkıntı yok.
Böyle deli gibi bekliyorum.
Sanki hangi <laughs> kaç bölümdür oğlum sanki konu mu tartışıyoruz anasını satayım? İyice dağıldı zaten podcast.
Patlamasını beklediğim böyle merakla ve özlemle, istekle beklediğim iki kişi var. Biri Elon Musk, bir de Justin Trudeau.
Evet.
Kanada Başbakanı var ya.
Tamam.
Deli gibi bekliyorum yani.
Hmm.
O ikisi güzel patlasın istiyorum böyle. Şık patlasınlar ama yani.
Justin Trudeau patladı herhalde. O zaten bir patladı.
Yok be.
O böyle bir terörü finanse falan filan gibi haberler çıkmadı mı?
Ya yok o yüzsüz hala işte çorap giydim bilmem ne yaptım diye çıkıyor ona buna herkese.
Ya yakışıklı diye desteklenmesi de ayrı bir muazzamlık değil mi ya? Çok yakışıklı adam diye destek. Ulan Cem Uzan yüzde sekiz oy aldı yakışıklı diye. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Ya hadi yakışıklı diye desteklenmesini gene anlarım. Çorabı güzel diye insan sevilir mi lan?
Evet ya. Yok işte. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Çorabı güzel dediler ya. Çorabı güzel.
Şey diyor ya işte Kanada Başbakanı metroya bindi.
Ha.
Bisikletiyle işe gitti. Lan bisikletiyle gidebilir misin sen ya?
Ben şuradan Çay yolundan Eskişehir yoluna çıkamıyorum bisikletle.
Hiç. <laughs> Tabii canım, nereye çıkacaksın?
otuz beş defa ölüm tehlikesi atlatıyorum.
<laughs> Vallahi direkt salça ederler adamı.
Bazı <laughs> bazı şoförlerle hiç istemediğim pozisyonlarda resmediliyorum. <laughs> Adam diyor ki, "O diyor, ya bayağı sıkıntı yaşıyorum ben.
O bisikleti var ya diyor değil mi böyle şey?
O aynen öyle bazen diyor. Sen diyor, adam şöyle diyor bana direksiyondan. Sen, ben ve bisiklet ne dersin? <laughs> Üçümüz ne yapalım dersin.
<laughs> Peki konumuza dönecek olursak Ay demenin tek sebebi dünyaya yakın olması mı?
Hı hı.
Başka bir sebebi var mı?
Yakın. Ya yakın birincisi.
Hı hı.
İkincisi e, ben ayı hiç sevmiyorum.
Hmm.
Hiç sevmem ayı. Gerçekten işte yakamoz, ay ışığında bilmem ne, ay romantizmi, ay şey.
Ciddi misin ya?
Aa, ben nefret ederim aydan.
Ha ben bayılırım lan. A- Ben bir şeye tapa- tapmak zorunda olsam aya taparım yani.
Yok. Hiç abi hiç. Benim de ayı göremeyeceğim tek yer ayın üstü.
Vay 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 vay.
Evet. Kime bu kimdi bu? Hangi yazardı bu? Eyfel Kulesi'nde söylemişti bunu.
Maupassant. Maupassant.
Maupassant ya Maupassant.
<laughs>
Maupassant'ın sunduğu Kellerin Savaşı.
Savaş.
Maupassant da şey gibi. <laughs> Vileda gibi bir marka değil mi ya?
Maupassant. <laughs> Maupassant.
Maupassant. Hı.
Maupassant. Hasan abi lakabı var.
Maupassant Alçıpan'ın sunduğu Kellerin Savaşı devam ediyor.
Mop. Maupassant. Sanayi.
Ya onun için ben şey e, ayı e, onun için hani git gel kolay olur. Annem koli gönderir. Onun için ben ay.
Şöyle dünyayı terk ediyoruz. Komple gidiyoruz artık.
Hı hı.
Dünyada kimse kalmayacak.
Tamam.
Annen koli falan gönderemeyecek. Annen de geliyor seninle yani.
Annem de mi benimle geliyor?
Tabii her hepimiz gidiyoruz.
Annem geliyorsa anamın ge ayağının bastığı her yer cennet zaten, biz neyi tartışıyoruz? <laughs> Anam aya ayak bassın, orası cennetim benim.
Valla ben Mars'ı bir de şeyden dolayı istiyorum. Hep beraber gidiyoruz ya.
Hı hı.
Ay küçük.
Evet.
Ayın üstünde biraz sıkışırız. Mars'ta biraz daha geniş ya Mars biraz daha büyük.
Ama Mars şöyle söyleyeyim. Mars Hollywood'daki Sovyet filmlerindeki bir sarılığı var. Orta Doğu Orta Doğu çekimi gibi.
Tamam işte. O yok o Hollywood'daki o hangi nerenin sarılığı o biliyor musun? Orta ve Güney Amerika sarılığı o.
Nerenin sarı?
Güney Amerika sarılığı.
Ha ha böyle sağlıksız sarılık değil mi?
Ha sa- sağlıksız sarı ama <laughs> ama biz ona Ankara'da yaşadığımız için Orta Anadolu'yu bildiğimizden aşinalığımız var.
Kolera sarısı. <laughs>
Bizim o <laughs> Çankırı sarısı, Çankırı sarısı.
Çankırı sarısı mı diyorsun? <laughs> Çankırı sarısı.
Aynen.
Orta sarısı diyor.
Ya Temelli'yi geçiyorsun Polatlı'ya kadarki kısım gibi düşün.
Ve sararıyor değil mi şey?
Ha, o, o yani o orası gibi düşün. O yüzden hem şey olur, göze aşinalığımız var o e, coğrafyaya.
Hı hı.
Hem de geniş ayda dip dibe yaşarız abi. Biz. Şu pandemi mandemi de e tabii bir de pandemi mandemi hikayesini gördük.
Ha sen yüz ölçümü diyorsun.
Artık o kadar dip dibe yaşamayı bilmiyorum.
Ama hep beraber mi gidiyoruz Simge onu sormamış ki.
Kafamız kaldırır mı?
Hep beraber gittiğimizi sormamış.
Abi diyor ki tabii tabii diyor ki dünyayı terk etmek zorunda kaldık gidiyoruz. Nerede diyor yaşayalım.
Ha hep beraber nerede gidelim?
Tabii yani Ay'a mı gidelim Mars'a mı gidelim diyor. Abi a-
Ya ben yine ay ya. Ay bir de siyah ya.
ne?
Yani ayın ay ay beyaz ama etrafındaki her şey siyah.
Ha?
Her zaman gece böyle hiç şey yok.
He?
Rahat yani ayda gün Gün yüzü görüyor mu ay?
Her zaman gece değil de Bir tarafı aydınlık, bir tarafı ayın. Bir de ya bir de ha bir de öyle bir durum var.
Karanlık yüzü.
Ayın sadece bir kısmını kullanabiliyorsun.
Hmm.
Bir tarafını kullanabiliyorsun.
Ben, ben karanlığı seçerdim ayın.
Yani bir tarafı şey gibi düşün işte, diş fır- macunuyla, diş fırçasıyla fırçalanan yumurtanın <laughs> diğer tarafı sirkeye batırılan, tamam mı?
Fırça, yumurta. <laughs> Diğer tarafı da şey.
Hani o sirkeye batırılan kısım böyle yımış yımış oluyor ya.
Tamam.
Ay da öyle düşün.
Evet.
Bir tarafı tamamen karanlık. Şimdi orada <laughs> hareketler sergiliyor.
Bir yumurtaya yakışmayan bazı hareketler sergiliyor değil mi? <laughs> Evet, biraz böyle efemine hareketler sergiliyor.
<laughs> Şimdi ondan dolayı da ayın yarısı kullanılabiliyor sadece. Bir de öyle bir durum var yani.
Hmm.
Yarısını düşün, yarısına sığışacağız.
Yarısının kullanılması benim için sıkıntı değil. Çünkü bazı bölgelerde imar yasaları da böyle.
Hı.
Yani mesela işte iki yüz elli metreye iki yüz elli metre net çıkamıyorsun.
Ha.
Orada diyor ki işte yüz elli metre çıkacaksın falan diyor. Ben alışığım ona.
Abi yüz elli metre. sekiz milyar kişi ayın yarısına sığamayız ya.
Ya şöyle abi, bazısı da karanlıkta kalacak. Bu kadar önemli değil ya. Bu kadar her şey şey değil. Şimdi sen adamı alacaksın, dünyanın her yerinden geleceksin. Meksika'nın banliyösünden adam getirteceksin.
Hı.
Ona şimdi aydınlık yüz mü göstereceksin?
Sen Meksika'nın banliyösünde yaşayan mazlum halkları niye böyle ezikledin ki şimdi?
Git diyeceksin. Hayır canım, ben o Trumpçıyım ben. <laughs> Ben duvarda öreceğim aydınlıkla şey yapacağım.
Aydınlıkla karanlık taraf arasında bir de duvar diyorsun.
Tabii tabii. Tabii.
O tarafa geçemesinler.
Öyle öyle. Ben... Tabii ya.
Vay arkadaş, tam bir distopya tasarladın sen şu anda ha.
Kesinlikle abi, şöyle söyleyeyim. Zaten benim hayalim o. Yani ben istemiyorum insanla muhatap olmayı. Ama ayda da şimdi sıkış sıkışsın da. Ama yakın işte.
Ha işte.
Ama şöyle abi, illa terk et
Alan yakında geri dönmeyeceksin zaten. Geri dönmeyeceksin. Gidip gelme diye bir şey yok. Bitti. Dünya bitti. Dünya folloş.
gitti yani.
Ha dünya
Hmm. Yok ya, yine de. Sen niye peki bu kadar Mars'ı niye bu kadar seviyorsun abi?
çotank diye ort. Abi işte diyorum ya.
Mars'ta ne var ya?
İşte coğrafyaya bir aşinalık var.
Hı hı.
İkincisi geniş. Üçüncüsü bir de patates yetiştirilebiliyor.
Evet.
Filmlerden gördük.
O zaman Mars'a gidersen alacağın üç şeyden biri Matt Damon o zaman sen.
<laughs> Tamam.
<laughs> Bir ıssız bir Mars'a düşsen alacağın üç şey.
Bir, bir, bir miktarda patates. Bir miktarda patates.
<laughs> Bir patates, Matt Damon, Anne Hathaway.
<laughs> Yani adı ve tabii bir, ya, Sandra Bullock bir de uzak şey, ipimiz ipimiz kopar.
O da çünkü onun da uzay tecrübesi var falan. <laughs> Blok tabii.
Uçarız muçarız hani o bizi yakalar bir şekilde.
Bak Anne Hathaway'i al. Sandra Bullock'u alma. Onun çünkü başına gelmedik kalmıyor.
<laughs>
Ben şöyle söyleyeyim. Bir yere gideceksen almayacağın, mesela bir yere bir lokasyona gideceksen, söyleyeyim sana.
Hı hı.
Bir lokasyona gideceksen, hayır.
Tom Hanks.
Bir lokasyona gideceksen Sandra Bullock'u almayacaksın.
Hı hı.
Tom Hanks'in kullandığı araca binmeyeceksin.
<laughs> Bileceksin.
Bu gemi olur, uçak olur, bilmem ne, hiç fark etmez.
<laughs> Ne olursa olsun. Uzay mekiği hepsinde.
Liam Neeson'ın da bindiği toplu taşımaya binmeyeceksin.
He, onda da hep vukuat çıkıyor değil mi?
Tabii tabii. Liam Neeson mutlaka ve mutlaka bir anlamsız bir kavga çıkıyor.
Ama hepsini bünyesinde barındıran her türlü güvenebileceğin Hollywood karakteri yıldızı kim?
Kim?
Keanu Reeves. Abi gözü, gözü kapalı dal.
Tabii canım. Keanu.
Keanu varsa tamam.
Direkt.
<laughs> Onunla beraber onunla beraber Mars'a gitsek süper olur misal.
Direkt tabii canım. Onunla beraber. Keanu Reeves'ten başkası da beni Mars'a götüremez. Keanu Reeves dese ki Onurcuğum hadi gel gidiyoruz.
Diyorsun. Hı.
Keanu Reeves bana WhatsApp'tan mesaj atsa Onur in dese.
<laughs> Hemen inersin değil mi?
<laughs> Aşağıda kapının önünde vallahi düşünmem ya. Hiç beş dakika düşünmem. Keanu Reeves dese ki bana hadi abicim geldim falan dese vallahi koşarım.
Ulan Keanu Reeves sana mesaj atsa in diye ben de iner gelirim hemen.
Tabii Keanu, <laughs> Keanu Reeves bana dese ki saat yedi buçukta Mis Başak'ın önünde buluşuyoruz dese.
<laughs> İnşallah.
Ben, <laughs> ben direkt giderim ya.
Abi ora biraz pahalı ama sen bilirsin filan bile demem diyorsun.
Yok yok Mis Başak'ın önünde buluşuruz ben yoksa almıyorum bir şey.
Ha, girmem diyorsun.
Ama kuru fasulyesi güzel.
<laughs> Kuru fasulye.
Mis Başak'ın sunduğu Kellerin Savaşı <laughs>
Savaş. <laughs> Evet, buradan bir kez daha sponsor e, diye haykırıyoruz.
Vallahi sponsor diye.
Misbaş'a da davetimizi gönderelim böylece. Günde iki ekmek filan <laughs> verirler belki, belli mi olur Onur?
Tabii canım. Mis Başak kuru fasulyesine gel.
<laughs>
Konuşalım seninle. Kuru fasulye.
Kuru fasulyesi. Evet, sponsor olsun, bize kuru fasulye ısmarlasın.
Tabii canım. Ne olacak? Bayağı iyi dinlenen bir podcast'ız yani sonuçta.
Ayda ayda hiçbir şey ekemiyorsun, biçemiyorsun. Ne yapacaksın abi? Acımızdan ölürüz. Mars'ın toprağında yetişme imkanı varmış demek ki, yani Hollywood bize yalan söylüyor olamaz.
Hazır. Ne, çok basit, getir.
Nasıl?
Getirin sunduğu kelle. <laughs>
<laughs>
Sürekli markalara yanlayan adamlar.
Ya en güzeli Shell'di.
Bana binin sundu. Şey.
<laughs> Shell Shell.
Şelli bölümümüz. Evet, Şelli bölümden sonra bayağı mesaj geldi bu arada.
Shell Shell. Shell Shell olaydı iyiydi ya.
Şel, o sözün arkadaşlar biz Shell işte benzin Shell'den bazı hassas dengeleri kelden e, o lafın aslını biliyoruz yani biz sağ olun anlattınız <laughs> bize.
Hasletleri.
Bazıları görsellerle anlatmış. Çok teşekkür ediyoruz.
Bunu mu bunu mu diye yollamış mesela.
Resimler atmış. Bu benzini Shell'den benzin bir de bu mu diye evet o.
Peri bacaları gibi olmuş mail adresi.
Evet evet o. Tamam o ya tamam. <laughs> Onun için bize bulaşmayın. Ya ayda şöyle söyleyeyim. Ayda yine insan bir şey yapar. Şimdi topraksız tarım diye bir şey var.
Hı.
Yani o basit. Ve ilk sen yaparsın. Mesela Mars'ta şu an patates yetiştirsen seni Mars'ta patates yetiştiren adam olarak anmayacaklar. Matt Damon'ı taklit eden, eden adam olarak alacaklar.
Tam abi patates şart değil.
Sen ikinci adam olacaksın. Ama ayda yapsan topraksız tarım ne olacak?
Ya patates şart değil canım. Patates olmaz, yer alması olur.
İlk sen yapacaksın.
Yer alması.
Yer alması.
<laughs> Yer alması olur yani. İlla bunlar şey kök bitkiler sonuçta. He- hepsini ya patates yetişiyorsa başka bir şey de yetişiyordur.
Hı hı.
Ben domatesi de zorlarım misal yani hani belki yetişir diye.
Havuç da yetişir o zaman.
Orada Matt Damon
Domates zaten insan yapımı.
o Matt Damon orada mecburiyetten patates yetiştiriyordu herhalde değil mi? Patates vardı yanında. Öyle bir şey miydi?
Patates vardı tabii.
Yani sana kader patates verirse ne yapacaksın?
Patates vardı.
Patates yetiştireceksin.
Patates yetiştireceksin.
<laughs> Yanında domates şey götürürsen domates yetiştirirsin.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ayda şey olacak mı? Ben şimdi bir düşündüm de ayda bu ay öven mehtaba karşı rakı içiyoruz falan.
Ayın elemanı. <laughs> Ha ben o.
O amcalar olacak mı?
Ben o ben.
Ha, sen misin? Tamam ben Ay ol.
Ama işte ya mecbur.
Sen olacaksın mı Ay'da? Sen Mars'a git.
<laughs> Mecbur.
Sen şimdi Ay'a geliyorsan ben gideceğim Mars'a. Vallahi ben <laughs> hiç çekemem o muhabbeti.
Abi Mars'ın şimdi Mars'tan ay
Mehtaba karşı oturuyor. Her gece burada bir tane lüfer <laughs> falan. Ay'a karşı okuyor, şiir okuyor.
otuz beş yıldır her akşam aya karşı. <laughs>
Sigara içiyorum falan. <laughs> Ya ben ay, midem kalkıyor. Midem eşkiyor ya böyle adam görünce. Yaşlı, uzun saçlı, beyaz saçlı.
Ha işte ben oradan yırtıyorum.
Toka takmış.
Ben oradan yırtıyorum. Hiçbir zaman hiçbir zaman o yaşlı olmayacağım ben.
Tabii tabii böyle şey yapmış.
Yine ay öveceğim.
Bazıları çok sakallı, bazıları da her sabah ve akşam tıraş oluyor. O amcaların orta kirli sakalı yok mesela.
He. Yok tabii onlarda şey.
Dikkat ettin mi?
Onlarda gri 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 alan yok yani.
Fedon bronzlu.
Ya siyah ya beyaz.
Yok yok. Fedon bronzlu.
Of of <laughs> Fedon Bronzlu hakikaten ya.
Aynen abi. Fedon bronzlu, beyaz gümüş saç.
Hı hı.
Belli kalbur üstü belli amca bazı şeyleri yapmış ve emekli olmuş belki de. Belki de aileden gelen bir zenginliği var. Ondan sonra oturuyor orada mehtaba karşı işte bazı şiirler okuyor. İşte alkolünü içiyor falan filan.
E ne güzel işte. Adam mis gibi yaşıyor. Bence sen kıskanıyorsun Onur. O adamı.
Yani o adamı kıskanıyorum. O adamla olmaktan da tedirgin oluyorum.
İmtina ederim.
İmtina ediyorum. Mesafe koyuyorum araya.
Tehlike, tehlikeli bir arkadaş.
Çünkü anlatıyor yani işte şey yapıyor. bin dokuz yüz seksen altı Göcek'teyiz falan. La Allah'ım yarabbim amca beni rahat bırak ne olursun.
<laughs> Amca beni bir sal.
Beni bırak amca beni bırak ne olur. Ben rakı da sevmiyorum lütfen.
Ya ne bileyim ayda oturduk diyelim. Dünyada yok olmuş. Şöyle de bir kötü tarafı var.
Evet.
Ayda olmanın.
Hı.
Şimdi dünya bitecek ya. Biz dünya bittiği için gidiyoruz aya.
Tamam.
Abi hep kötü hatıra karşında ya.
Tamam.
Ulan vah vah evet dünya patlamış patates olmuş.
Ha dünya böyle ikiye bölünmüş.
Göreceğim böyle sürekli her gün onu göreceğim. İçin acımaz mı?
Acır da bir de şöyle oluyor ya. Eski binayı gördüğünde aslında ben bunu restore ederim. Ucuza verseler.
Ben bundan bir şey yaparım ki.
Öyle bir hissiyat. Tabii tabii ya. Böyle şimdi dünyayı göreceksin öyle diyorsun lan of ya ne düşmüştür fiyatlar şimdi.
<laughs> Onu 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 sana bırakmazlar.
Hani <laughs> arsa fiyatı. Şimdi kapatsam diyor.
Onu sana bırakmazlar.
Doğru onun mafyası vardır onun.
Yok ya onun ihalesi çoktan verilmiştir onun Cengiz Limak <laughs> Kolin.
Tabii tabii illa Cengiz. <laughs>
<laughs> Çoktan almışlardır onun ihalesini o zaman.
Dünya revizyon ihalesi.
Yeniden yapılandırması diye.
Dünya revizyon ihalesi ve gölet yapımı şu an <laughs> şu, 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 şu an ihale dergilerini takip eden kişiler kahkaha atıyor.
<laughs>
Bak ben sana ne söylüyorum. <laughs> Şu an dinleyen ve ihale dergisini bilen herkes.
Ne, ne o? Gölet esprisini.
Öyle gölet yapımı diye bir şey var abi ihale dergilerinde sürekli.
Ha.
Böyle sürekli bir birkaç işi beraber söylüyorlar. Bilmem ne restorasyonu ve gölet yapımı <laughs> diye, tamam. İhale dergilerinde böyle ihaleler olur. O ihalenin bedeli yazar.
Ha.
İşte yirmi milyon T L gölet yapıyor. Gölet dediği herhalde Loch Ness falan canavarı dahil yirmi milyon dolar yani.
Ha yani. <laughs> Canavarı da.
<laughs> Anlam vereme, anlam veremediğimiz bazı Böyle hareketler oluyor. Bilmiyorum yani.
Vallahi ben de bilmiyorum. Abi neyse, sen ayı sevmediğin için, ayı da görmeyeceğim yer ay olur dediğin için böyle efendime söyleyeyim Maupassant tarzı bir yaklaşımla sevmediğin yere ben de diyorum ki ayda çok göt göte oluruz, çok sıkış tıkış oluruz.
Hı hı. Tabii ki canım. Ya ne yapacağım ayı görüp abi?
sekiz milyar insan aya sığmaz. Sığsa da tat vermez.
Hı hı.
Çok vıcık vıcık bir ortam olur. O yüzden Mars biraz daha geniş, daha ferah feza olduğu için ben de diyorum ki Mars'a gidelim, en kötü patates ekeriz.
Olur abi, ekin yani. Yani çok şey değil zaten. O da karbonhidrat. Ben onu şey yapmam, sevmem zaten.
O zaman kal abiciğim, sen ayda kal.
Ben ayda kalırım abicim.
Ben yine aya bakarak Mars'tan rakım içerim. Hiç problem değil. Mars'tan ay görünüyordur inşallah ya.
Şiir de oku ama ne olur şiir de oku.
<laughs> Şiir de okuyacağım.
<laughs> Lütfen şiir de oku.
Ey sevgili diyeyim. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Gözlerine baktığımda diye.
Oy vallahi yine
<laughs>
son saniyelerde eşkidi midem.
Eşkidi, eşkidi.
O zaman da adres, adreslerimizi söyle de kapatalım gidelim.
Kellerin Savaşı Instagram'da ve Twitter'da aynen bu adıyla birer hesaba sahip. Twitter'da benim kullanıcı adım Aliterasyon.
Benim kullanıcı adım Onur Uguru.
Aynı zamanda Kellerin Savaşı'na ses kaydınızı yollarsanız o mu bu mu şeklindeki sorularınızla bunu da e, tartışırız. Onu nereden yollayabilirsiniz? Kellerin Savaşı et gmail nokta com mail adresimize yollarsanız oradan bize pıt diye geliveriyor.
Çiçek.
Hepinizi öptük.
Bay bay.